Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korkun edir miyiz? Korkun edir miyiz? Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık köklere. Yuva yaptık köklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel kapaz açarız. Engel kapaz açarız. Yüce Engin dağları. Yüce Engin dağları. Elbirin e uzanırız. Elbirin e uzanırız. E uzanırız. Morsiyah bulutlara. Her, üç üç barı çeyrek ben özerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. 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 Karada. Karada. Denizde. Denizde. Kölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Her, her zaman ve her, her yerde. Hazır the guy.